Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ee, takip ettiğimiz kitaptan inşallah devam edeceğiz. Kitabın ismi İman ve Küfür Muvazeneleri. Kaldığımız yer sekizinci söz. Bir kısmını okuduk, kaldığımız yerden devam edelim İnşallah. Evet, Saf yolu seçen kardeş, o da aynı şekilde bir kuyuya denk gelmişti. Önceki kardeşle aynı vaziyeti görmüştü. O ağacın üstünde farklı ağaçlara ait meyvelerin olduğunu fark edince de demek ki bu bir sergidir diyor. Sonra niyaza, yoksa bir tek ağaç binler ağacın meyvelerini vermez. Sonra niyaza başladı. Ta tılsımın anahtarı ona ilham oldu var ki. İlham, ilham oluyor ve tılsımın anahtarı ona açılıyor. Dua ediyor. Ey bu yerlerin hakimi, senin bahtına düştüm. Sana dehalet ediyorum ve sana hizmetkarım. Ve senin rızanı istiyorum ve seni arıyorum. Evet. O vaziyetteyken böyle diyor. Ne diyor? Ey bu yerlerin hakimi, senin bahtına düştüm. Sana dehalet ediyorum ve sana hizmetkarım ve senin rızanı istiyorum ve seni arıyorum. Sana dehalet ediyorum diyor. Dehalet etmek, sığınmak. Bir daha okuyorum. Ey bu yerlerin hakimi, senin bahtına düştüm. Sana dehalet ediyorum ve sana hizmetkarım ve senin rızanı istiyorum. Ve senin rızanı istiyorum ve seni arıyorum. Ve bu niyazdan sonra birden kuyunun duvarı yarılıp şahane, nezih ve güzel bir bahçeye bir kapı açıldı. Bu, bu, bu niyazdan sonra ve bu niyazdan sonra birden kuyunun duvarı birden açılıyor. Bir kapı gibi açılıyor. Bir kapı açıldı. Belki ejderha ağzı o kapıya inkılap etti. Aşağıda kuyunun içinde bir ejderha vardı, böyle ağzını açmıştı. Kuyu ağzı kadar geniş. Belki o kapı da olabilir. Hani onun ağzı da bir kapıya dönüşmüş olabilir. O kapıya inkılap etti.
Ve arslan ve ejderha iki hizmetkar suretini giydiler. Arslan da yukarıda bekleyen arslan da aşağıda bekleyen ejderha, ikisi de birer hizmetkara dönüştüler. Suretini giydiler. Hizmetkar suretini, yani şekil olarak da değiştiler. Yani o ejderha kapıya dönüşmesi gibi. Ve onu içeriye davet ediyorlar. Hatta o arslan kendisine musahhar bir at şekline girdi. Arslan da başka bir şekle giriyor. At şekline giriyor. Hizmetkar bir ata. Ejderhanın ağzı bir kapıya dönüşmesi gibi. İşte ey tembel nefsim. Şimdi bu hikayeyi gerçekle eşleştirecek. İşte ey tembel nefsim ve ey hayali arkadaşım, geliniz bu iki kardeşin vaziyetini muvazene edelim. Bu iki kardeşin vaziyetlerini muvazene edelim, karşılaştıralım. Ta iyilik nasıl iyilik getirir? İyilik demek ki neyi getiriyormuş? İyilik. Ve fenalık nasıl fenalık getirir? Görelim, bilelim. Demek ki fenalık da fenalık getiriyor. Bakınız sol yolun sol yolun bedbaht yolcusu her vakit ejderhanın ağzına girmeye muntazırdır. Titriyor. O sol yolda giden her an o ejderhanın ağzına girmeye muntazırdır. Hazır bulun, hazır olup bekleyen ve titriyor. Ve şu bahtiyar ise meyvedar ve revnektar bir bahçeye davet edilir. O sağ yolcu, sağ yolda giden içinse revnektar bir bahçeye muntazır, bahçeye davet edilir. O bir kapıya dönüşüyor o ejderha ağzı. Ya o diyor o kuyunun duvarında bir tane kapı açıldı. Bir bahçeye davet edildi. Yani o şey de olmuş olabilir. O ejderhanın ağzı bir kapıya dönüşmüş olabilir. Hem o bedbaht elim, hem o bedbaht elin bir dehşete ve azim bir korku içinde kalbi parçalanıyor.
Evet, o sol yolu tercih eden, o bedbaht elin bir dehşet ve azim bir korku içinde kalbi parçalanıyor. Yani çünkü korku içerisinde hep böyle kalbi, aklı, ruhu hep azap içinde. Kalbi parçalanıyor. Ve şu bahtiyar ise leziz bir ibret, tatlı bir haf. Evet, o sağı tercih eden ise ve şu bahtiyar ise leziz bir ibret. Böyle lezzet alıyor. Hem ibret alıyor hem lezzet. Tatlı bir haf. Tatlı bir haf. Korku. Mahfi mah e, mahbub bir marifet. Bir marifet. İçinde garip şeyleri seyir ve temaşa ediyor. Böyle garip şeyleri temaşa ediyor. Marifet. Mahbub bir marifet içinde. Hem o bedbaht, vahşet ve meyusiyet ve kimsesizlik içinde azap çekiyor. Evet. O bedbaht ne yapıyor? Hem o bedbaht, vahşet ve meyusiyet ve kimsesizlik içinde azap çekiyor. Ve şu bahtiyar ise ünsiyet ve ümit ve iştiyak içinde telezzüz ediyor. Bir tanesi kimsesizlik, vahşet içerisinde azap çekiyor. Ve şu bahtiyar ise ünsiyet ve ümit ve iştiyak içinde telezzüz ediyor. Ve ümit içerisinde, ünsiyet içerisinde telezzüz ediyor, lezzet alıyor. Hem o bedbaht kendini vahşi canavarların hücumuna maruz bir mahbub hükmünde görüyor. Evet, o bedbaht ne yapıyor? Kendini vahşi canavarların hücumuna maruz bir mahbub, mahbub hükmünde görüyor. Evet, vahşi hayvanları her, her an hücum edebileceği bir vaziyette kendini görüyor. Ve şu bahtiyar ise bir aziz misafirdir ki misafiri olduğu mihmandarı hakiminin acip hizmetkarları ile ünsiyet edip eğleniyor. Misafir kendini bir misafir olarak görüyor. Hem şu bahtiyar ise bir aziz misafirdir. Misafiri olduğu mihmandarı keriminin acip hizmetkarları ile ünsiyet edip eğleniyor. Böyle onlara alışıyor. Yani o arslana böyle alışmaya çalışıyor. O ejderhaya alışmaya çalışıyor.
Ee, o iki tane hayvana, ağacı kemiren iki hayvana alışmaya çalışıyor. Kendini öyle bir e, hizmetkar ile ünsiyet edip eğleniyor. Bir de eğleniyor. Hem o bedbaht zahiren leziz manen zehirli yemişler yemekle azabını tacil ediyor. O bedbaht o ağaçtaki o zehirli meyveleri de yiyordu. Zahiren leziz manen zehirli yemişleri yemekle azabını tacil ediyordu. Yani azabını çabuklaştırma. Daha da kendini öyle azaba şey yapıyordu, tacil ediyor. Zira o meyveler numunelerdir. O meyveler numunelerdir. Tatmaya izin var. Tadabilirsin. Numuneleri tadabilirsin. Ta asıllarına talip olup müşteri olsun. Onları sadece tadabiliyorsun. Ha, müşteri olmak için asıllarına ona numunelerdir. Yoksa hayvan gibi yutmaya izin yoktur. Ve şu bahtiyar ise tadar, işi anlar. O bahtiyarı ne yapıyor? Tadıyor, hemen anlıyor. Mevzuyu hemen anlıyor. Yemesini tehir eder, biraz erteliyor. Yemesini tehir eder. Ve intizar ile telezzüz eder. İntizar ile telezzüz eder. Bekliyor. Yani diyor ben şimdi bunları yemeyeceğim, erteleyeceğim. Sadece tadına bakıyor. Madem müşteri olmak için verilmiş onlar. Yani bir tadına bak, müşteri ol. Erteliyor o. Hep yemiyor. Hayvan gibi yemiyor. Şu bahtiyar ise tadar, işi anlar, yemesini tehir eder ve intizar ile telezzüz eder. Hem o bedbaht kendi kendine zulmetmiş, gündüz gibi güzel bir hakikatı ve parlak bir vaziyeti basiretsizliği ile kendisine muzlim ve zulümatlı bir evham, bir cehennem şekline getirmiş. Ne şefkat, şefkate müstahaktır ve ne de kimseden şekvaya hakkı vardır. Hem o bedbaht için diyor, kendi kendine zulmetmiş, yani kendisi kendine zulmetmiş. Kimse ona bir şey yapmamış.
Gündüz gibi güzel bir hakikati ve parlak bir vaziyeti basiretsizliğiyle kendisine kendisine muzlim ve zulümatlı bir evham, bir cehennem şekline getirmiş. Yani kendisi sol yolu tercih etti. Kendisi o güzel şeyleri hep kötüye yorumladı. O güzel şeyleri hep kötüye yorumladı. Gündüz gibi bir hakikati ve parlak bir vaziyeti basiretsizliğiyle kendisine muzlim ve zulümatlı bir evham, bir cehennem şekline getirdi. Ne şefkate mustahaktır ve ne de kimseye şekvaya hakkı yoktur. Yani kimseye de şekva edemez. Ne şefkate mustahaktır ve ne de kimseden şekvaya hakkı vardır. Mesela bir adam örnek veriyor. Niye o adamın e, kimseye şekvaya hakkı yoktur? Ne şefkate mustahaktır ve ne de kimseden şekvaya hakkı vardır. Yani bunu anlayabilmemiz için küçük bir örnek verecek. Mesela bir adam güzel bir bahçede, ahbaplarının ortasında, yaz mevsiminde hoş bir ziyafetteki keyfe kanaat etmeyip, kendini pis etmeyip, kendini pis müskirlerle sarhoş edip, kendini pis müskirlerle sarhoş edip, kendisinin kendisini kış ortasında canavarlar içinde aç, çıplak tahayyül edip bağırmaya ve ağlamaya başlasa, nasıl şefkate layık değil, kendi kendine zulmediyor, dostlarını canavar görüp tahkir ediyor. İşte bu bedbaht dahi öyledir. Yani şöyle bir adam düşünelim. Güzel bir bahçede ahbaplarının, yani dostlarının içerisinde, ortasında, yaz mevsiminde hoş bir ziyafetteki keyfe kanaat etmeyip, yani bu, bu, bu keyfi kabul etmiyor. Dostları var, yaz mevsimi, güzel bir bahçe, hoş ziyafetler var. Bunları beğenmiyor, kabul etmiyor, yeterli görmüyor, etmeyip kendini pis müskirlerle sarhoş edip, pis müskirlerle. Yani müskir daha önceki şeylerde de geçti. Sarhoşluk veren içki. Ya bu bunları kabul etmeyip gidip de yani kendini sarhoş ediyor. Pis müskirlerle sarhoş edip. Sarhoş olunca da kendini nasıl görüyor? Kendisini kış ortasında Canavarlar içinde aç, çıplak, aç, çıplak, tahayyül edip, yani böyle kendini öyle hayal ediyor. Sarhoş olmuş ya. Bağırmaya ve ağlamaya başlasa. Nasıl şefkate layık değil? Bu insan şefkate layık mı? Değil. Çünkü o dostlarına, o ziyafette, o hmm, güzel ortama, yaz mevsiminin o hoş bir ziyafeti, bunları, bunlara kanaat etmedi. Gitti ne? Kendini sarhoş etti. Ve o sarhoşlukla birlikte kendini o kötü vaziyet içerisinde gördü. Bu insan şefkate layık değil. Kendi kendine zulmediyor. Dostlarını canavar görüp tahkir ediyor. Dostlarını yani küçümsüyor, tahkir ediyor, küçümsüyor. İşte bu bedbaht dahi öyledir. Evet, e, bu videomuz da bu kadar olsun inşallah. İnşallah diğer derste kaldığımız yerden devam edelim.